Ford Transit Custom arkadaşlar. 79.947. Araba yepyeni bir araba. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi fanı dağıtmış arkadaşlar. Yaklaştırayım. Evet. Fan rahmetli olmuş. Fan ne işe yarıyor? Motorun ısısına göre dönüyor. Motoru soğutmaya yarıyor. Hava soğutmasını yarıyor. Su soğutmasını zaten antifrizli su soğutuyor. Ayrıyetten motorun içindeki dönen yağ soğutuyor. Yağın kilometresi geçtiği zaman soğutma özelliğini yitiriyor arkadaşlar. Fanı ters diş arkadaşlar. Düz diş zannedip de sökmeye çalışırsanız sökemezsiniz. Fanı bunun ters diş. 2020'de üretilmiş arkadaşlar bu parça. Bu arabada demek ki ya 2020 ya da 2021. Yani 70 binde bozulacak bir parça değil arkadaşlar. Ters diş, sökmeye çalışırsanız sökemezsiniz. Şimdi arkadaşlar lay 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 lom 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 gel gel gümüle gel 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 gümüle gel. 4 tane metrik altı 8 anahtarın tuttuğu cıvata var. Fanı tutan, pervane ile fanı tutan. Pervanemiz sağlam olduğu için sadece fanını değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar fan komple artık geri dönüştü ama şunu atmayız. Bazen lazım olabilir. Fanımızın yenisi arkadaşlar. Çok zor döner zaten. İçinde civa var. Civalı fan deniliyor bunlara. Motor ısındıkça sıkılaşıyor. Soğuyunca gevşeme yapıyor arkadaşlar. Fanex diye bir fan arkadaşlar. Zaten araba yeni olduğu için piyasada fanını da bulamadık.
Fanex. Yani ne acaba Türk malı mı? Bir şey de yazmamışlar arkadaşlar. Ama görüntüye bakarsak bayağı bir kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şurada ne yazıyor? Allah Allah. Sanki orijinal gibi bir şey ya. Vay be. Made in. Gözlerim görmüyor. Fanımız ters diş arkadaşlar. Şu anda motor soğuk olduğu için tutabiliyorum arkadaşlar. Bırakıyorum. Bu taktığım fan arkadaşlar 1450 lira. Tabii ki bunun için 500 lirada bir işçiliğimiz var arkadaşlar. Yaklaş, gel gel gel. Arkadaşlar, motorcu selamı diye bir şey var. Karşıdan bir motorlu geldiği zaman bir kere yapıyorsun. O sana yapıyor. Sen de yanına yaklaşınca biliyor diyorsun.